Beyler bir tane Faris Momul futbolumuz var.
And Italy wants a penalty, but
Seriden düşüp biraz güleriz. Ardından bir Orkun'a geçeriz.
play continues. Oh, what a fabulous finish!
<laughs> Immobile.
Barella, the super Sardinian. Now the
Ölüyordun amına koyayım.
That's really well played. Nunez going for goal. That looked good when he hit it.
Dünya tarihinin en büyük cenabeti amına koyayım. Ben böyle bir şey görmedim ya. Geçen chatte Premier Lig özet izliyoruz. <laughs> Bir maçta üç tane direğe çarptı amına koyayım.
But really, what a pass that is. On his left boot. Off the post by the glove. Petrovic twice onto the frame of the goal. That looked.
Batshuayi'nin Beşiktaş hali. <laughs>
He has missed again. Trademark run from him. Oh, Nunez is in the bar again. I don't know how he's missed that.
Well, Neymar just caught, was he, by Ljajic's challenge?
Mert Hakan Yandaş.
And the Serbian bench offers one, saying that that wasn't
the lead here in the Asian Cup final. Afif finds the bottom corner, and it's more magic from Akram Afif, his sixth goal of the tournament.
Yarram gördük, sayfa değişti.
Distance is probably easier.
This is a bit closer to goal, but Ivan Toney after nineteen minutes is standing over this to try and mark his return with a goal. Here is Toney, and he's done exactly the same as he did last season. He's curled it round the wall and in to an unguarded post.
Chase, Maignan off his line, gets ahead to it, and now Gudmundsson's there. Thorsby, Mike Maignan, serious foul play.
Niye attı lan?
Thorsby, Mike Maignan,
Adamı sikti o yüzden.
Bir şey yok oğlum amına.
serious foul play. Straight red for the Milan keeper. Puskas will chase, still with Puskas.
<laughs> Giroud.
Giroud off his line, and then makes the save in two attempts. And look at the reaction
Beyler yapmayın, anısı var ya. Biz de bir Panku'yu hatırlıyoruz.
from his team.
<laughs>
Non, c'est une fausse alerte. Vous vous trompez pas.
This by Milan. It's Rafael Leao. It's beautifully done. It's Rafael Leao. Chukwueze.
F M Draft'ta ben alınca Leao amına koyayım.
Pobega off the line. sixteen.
Well, the contact was one thing. I wonder actually, though, whether also on his way down, uh, Kouyaté might have been wincing too at his body shape.
Oha.
Adeyemi ist ein ganz anderer Typ. Dann Trainingslager, zwei Niederlagen und jetzt hier dieses Ding, ein Geschenk für Nilsson, der es aus.
Nunez has made the run. He's been found as well. It's Darwin Nunez for Liverpool. Oh!
Siktir git amına koy- amına koyarım oynayacağın topun Nunez ya.
The post. Gravenberch. Another chance. Another goal.
Only glanced on towards Ayman Hussein. What a finish! And Iraq have turned the game on its head.
Abi iftar mı?
Incredible scenes here.
Aa.
Hussein has scored.
Ne kırmızı yedi?
But his
Ne iş chat?
celebration.
Nice ball. It is by Clement Lenglet to
Ananı yiyeyim diyor galiba.
<laughs> Elde yiyor diye.
Jordi Alba and Suarez was waiting. Oh, it's been hacked into his own net. It's an awful moment for David Alaba. Manuel Neuer.
Well, even Harry Kane's been dragged back into the penalty area here.
Çok ayıp bu bu arada.
Back to Vickovic. Oh, the
Muslera!
Aa.
Bu da Icardi.
Well, anything can and does happen because that.
Time for contemplation is lined up for Declan Rice. Really caught that one, Pogba.
Penaltı mı?
Antonio delivers again from the spot. Manchester United stunned.
Al lan Pogba. Bu çok kötü ya.
Oo, ne yapıyorsun ya?
Löw. Löw amına koyayım ne dayısı.
Dayı işte amına.
Bak bak. Oo bir de göte de soktu.
But sometimes overconfidence is not good. Can he claim it? The hometown hero, Marius, for the win, for the title, and he steered it straight at Pop.
Yarram sen Serdar Dursun musun ya?
Mamadou Sy.
And Grealish has missed another sitter. Much to the delight of the home supporters who've been taunting him for most. De Bruyne. Oh, lovely ball.
Orospu çocuğunun pasına bak ya.
Haaland. It's as close as they've come.
Wow, that's a great chance. Brilliant.
Anam.
Sezono pastaraisiais metais Kauno Žalgiris, tiksliau Vilniaus Žalgiris taurėje keliaudavo toli, o čia iš tikrųjų štai tokia situacija.
As again, putting it in deep, and the header is over.
Ya Messi'ye kafa vurduran elini kolunu sikeyim. Kim bu? Polonya kalecisi değil bu. Hangi takım bu?
Um, so I've lost the bet against Messi. I don't know if that's allowed.
Szczesny oğlum Polonya evet.
At, at the World Cup, I'm probably going to get banned for it. I don't care. I
It's Lionel Messi. And it's saved by Szczesny. Strong hand to...
Let it bounce. Martinelli showed an interest.
Alisson Klas.
The throw in, or perhaps he won't. Patrick Kessel has just wrapped him on the.
Ronaldo.
Kadın spiker işine ne diyorsunuz abi?
Ne?
Ronaldo looking for the shooting gap. For the goalkeeper.
Ya siktir git ya.
No, oh no. Well, Christian
chasing this and he'll get there too. Richarlison's done wonderfully well. Clear chance round the keeper.
Allah belanı vermesin seni.
Oh, Calvert-Lewin and Everton would surely
Lewin bomboş amına koyayım Calvert-Lewin.
be in front.
Hier ist Sergio Roberto mit ganz viel Platz. Aber es kommt am Ende wieder kein Abschluss zustande. Irgendwas wird überprüft, ob da ein Vergehen vorlag im Strafraum.
Oh.
It was a long year last year, and to get this this year and for it to be a game winner, and feels good. <laughs> It feels good.
Off the bench, taking on Chiriches into Lukaku.
Ananın amı.
Oh, Gagliardini missed that. Well, that.
Oh, Colwill, that's poor. Straight to Wilson. Going to do it all on his own here, Callum Wilson. Oh,
Ha siktir git.
Lan yuh.
to him.
Amına koyayım ya.
Wilson stuck it in for one nil. A gift wrap goal just before.
Babaannemin şikesi dediği maç.
Yo amına koyayım.
Zirkzee! Joshua Zirkzee makes it two! Oh no!
Bana gelir.
Oh my word!
Mal.
Well, how on earth can you not score from there?
İyi olmuş amına koyayım. Seksi de iş.
Harry Maguire.
Maguire. Harry Maguire.
Servet Çetin'in bir golü var biliyor musunuz Eskişehir Spor'dayken? Trabzon'a attı.
Yok hayır.
Ananı sikeyim, bütün Trabzon'u çalımlıyor. O geldi aklıma. Bilmiyorsunuz mu o golü? Saçmalamayın oğlum amına koyayım. <laughs> Nasıl bilmezsiniz o golü ya?
İster istemez oyuncular daha çok skoru koruma güdüsünü çıkartıyorlar.
Bak şimdi.
Servet Çetin ileride bu bölümde Servet. İnce bir çalım Servet'ten. Servet Çetin top önünde kaldı. Ceza alanına girecek. Servet'ten bir çalım daha. Servet vuruyor ve gol! Kariyer golünü atıyor Servet Çetin.
Yapmış.
Oğlum.
Rush of blood.
Well, I think it was a shot. It's probably.
Rio. The opening is well defended by Dudek. Oh, almost. Motikova doesn't know what to do here. Oh, and it's in. Awful defending by Paris Saint-Germain.
Go test him right there. I'm not quite sure about that move. <laughs> Krista Black.
Two goals last year. Chung sits it. Oh.
It's a goal. That's not. That's not a goal. That's not a goal. What?
He's rolled it over. Is that a goal? He's had a stinker. He's held the ball.
Too far out for him, and we all know what he's going to try and do. At least there is no wall there this time. He needs to bend it. He needs to hit it hard, and he hit it hard and well. And uh, no matter there was no...
Ne penaltı atmış lan.
He's got an option. He's still going, Haaland. Haaland, great save. And then it's thumped away. Terrific save from Ramsdale. He keeps on going, Haaland. And so he's put it wide. Partey lost it.
Bu amca maç içinde bazen bir şey oluyor, kitleniyor ipne.
Evet.
O da bot ama.
Ve ne zaman City maçını canlı izlesem bu ipne kitleniyor.
<laughs> Sende bir şey var o zaman amına.
Mesela maçı izlemiyorum City'nin o hafta maçını. Orospu çocuğu dört gol atıyor falan. Mbappe mi bu mu? Ama Mbappe.
Mbappe.
Bence Haaland.
Ya değişir tabii. Çok zor bir soru bu bu arada da. Hani bence Mbappe yani. Hani mesela şöyle düşünüyorum. Real Madrid'de Mbappe mi gelsin, Haaland mı gelsin? Ben Mbappe'yi isterim. Real Madrid'de ben de aynı düşüncede herhalde bu konuda.
Haaland, great save! The net. Well, Haaland has got two assists tonight. The edge of the area. Onto four one.
Başını açıyor, atıyor.
What was I saying? That it was a nice.
İkisi de gelsin. Yok be.
Oğlum
Oğlum Mbappe sol oynuyor amına koyayım. Sol iç oynuyor. Vinicius'u mu keseceksin?
Haaland'ın forvetten mevki yok.
Haaland, Haaland'ı da oğlum Haaland'ı şey Mbappe'yi dokuz oynatacak ki Real Madrid. Şu an dokuz yok zaten amına koyayım takımda.
Yani.
Ya çift forvet öldü hocam.
Bir
Çift forvet Mourinho anasını sikti çift forvetin. Geçin o işleri. Drogba ile başlayan dört beş bir herkes.
Misses. It's gonna, is it gonna go in? It's in! It's in! Yes!
Mbappe dokuz oynamaz.
Tamam kardeşim.
Goal here, Bahrain lead a way back into this now, perhaps.
Gurme bir yorum daha geldi.
And they have a ticket back into the game. It's an own goal by Ueda.
Keeps that ball in play, and it'll just be tidied at the back. It is a back pass though from Ajange.
Geri pas.
Legs, Enzo Fernandez. Oh, he's built it, and Palmer skied it. It's a gift that Cole Palmer has passed up.
Güzel videoymuş. Oy yaz sıcağında çetim canım kardeşlerim. Ama nasıl biliyor musun? Ananı sikeyim. Alev alev. Kumsaldasın, denize girmemişsin. Ensenden dökülen buz gibi su.
Time.
Ya da ya da Algida dolabından çıkardığın market tanıdık olacak. Biranı Algida dolabına attıracaksın. Buz gibi olacak o bira. O birayı aldın böyle öğlen böyle saat üç buçuk dört. Ensene koydun. Ananı sikeyim be tombul Efes şişesini.
For Brentford, his first ever goal for the club in the week where he
Oo.
Icardi. Ceza alanına Icardi yerde, penaltı. Penaltı kazandı Galatasaray. Mauro Icardi yerde. Aktürkoğlu. Kerem geldi. Bıraktı ve top ağlara
Sikerim ha.
gitmedi.
Ben de başladım.
İnanılmaz. İnanılmaz bir an. Mauro Icardi.
What a block. Bailey again, and it is turned in. Douglas Luiz scores from inside the six-yard box. It was coming. Swung in dangerously. What a header. Scott McTominay, the man we were just talking about.
Nereye çarptı lan o top direkten sonra?
But this time Losso with a strong right hand. Followed by the comedy that was Cavani.
Cavani.
Dayı ne yapıyorsun amına koyayım?
Oğlum yazık ya.
doksan artı altı. Ve ikinci
Amına koyayım ya. Sinan Gümüş'ün bizim Fener kariyerindeki tek <laughs> hareketi bu herhalde ya. Başka hiçbir sikim yok.
doksan artı altı.
Bu ne ya?
Tarihin en gereksiz transferiydi bence.
Ve ikinci sarı kart, kırmızı kart. Ve
Sinan çok boş adamdı ya. Galatasaray'da çok iyi çıkış yapmıştı aslında.
Evet, Galatasaray'daydı da Fener'in alması çok boştu bence.
Yani Galatasaray Galatasaray ya Galatasaray'ın Galatasaray bitikken yolladı onu da. Şeyde yine bir toparlandı. Bize geldiğinde iyice bitmişti yani. Galatasaray'da iyiydi canım. Bizde Caner Erkin'li papaz takım dönemine denk geldi ama. Evet, Galatasaray'da da mesela Caner büyük sıçmıştı. Caner'in Galatasaray dönemi tam bir fiyasko. Sonra Caner Fener'de de Beşiktaş'ta da top oynadı yani.
Abi ben konuşmuyorum Kerem.
Who had his touch and didn't much like it from Antony.
Bana niye kızıyorsun?
Galatasaray.
Galatasaray.
Galatasaray mı diyorum ben?
Galatasaray.
Ga- Galatasaray. Evet lan Galatasaray <laughs> diyorum amına koyayım ben.
Galatasaray. Galatasaray.
Ananı sikeyim. Aa!
Galatasaray işte.
Ne, ne bileyim Galatasaray.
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 Sen T'yi söylemiyorsun ama.
Evet abi.
T'yi söylemiyor.
Ananı sikeyim. Fenerbahçe Galatasaray. Evet.
Oo.
Galatasaray.
Ben söylemiyorum.
Galatasaray.
Galatasaray. Galatasaray. Evet.
Ama çok şey ya, yani söylemeseler fark etmeyiz.
Ama bu Galatasaray dediğim, evet Galatasaray. Ama gel kendi marşları bile öyle ya. Re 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 ra ra Galatasaray Galatasaray şimdi bu. Herhalde zor oluyor söylemek cümle içerisinde Galatasaray. Beşiktaş. Ama Beşiktaş da mesela Beşiktaş değil, Beşiktaş.
Galatasaray.
Be- Beşiktaş.
Fenerbahçe. E zaten yok bende o, <laughs> o önemli değil de.
Doku's absolutely right. He just has a kick at it.
Gatti is not comfortable in possession, and Gatti has...
Ziyech whips it in, trying to catch. Oh, he's done it! He's done it! He's
Kanzi Manchester'ı ezdik ya.
caught another again! What
<laughs>
on earth is the Manchester United goalkeeper doing there?
Nkunku.
Ya bu şakaları mesela Twitter'da yazınca ortalık elli altı oluyor. Bu chatte mesela öyle olmuyor. Niye böyle amını siktim? Bu Twitter'da üç I Q'lu orospu çocuklarıyla.
Ay, olay mimikte bitiyor, mimik.
Değil mi? Yani mesela bu şakayı az önceki hani Manchester'a ezdik Kanzi diye tweet atsam şu videoyla beraber kıyamet kopar Twitter'da.
Evet.
Twitter full on yaş ya. Ya da ne bileyim bu yayında mesela Fenerbahçe ile alakalı yapılan bir şakayı orada yapılsa olay çıkar yani. Chat'te Galatasaraylı yok ki. <laughs> Galatasaraylı arkadaşlar bire bassın. Bak bakayım abi.
Harbi yokmuş ha.
Hiç yokmuş Galatasaraylı ya. <laughs> Bayağı yokmuş yani.
Well, look at the keeper. <laughs> He's a character.
Yarrağımı Fenerli'den çok. Fenerbahçeliler de beş yazsın bakayım. Rambo Kambo'da açıyorum hadi beyler.
Abi ne oluyor amına koyayım durun.
Çeci gitti. Chat Mohikan yapıyor.
Bir delay var ha. Ay şey, yavaş mod var.
Chat Mohikan yapıyor.
Strikes.
Well, usually the pressure's not on. It looked like he had a few nerves though, and now
Ne?
Strikes.
Well, usually the pressure's not on. It looked like he had a few nerves though.
O ne oğlum?
Guzman.
Play here in this one. Can he add to it? Stop by Guzman!
Approached
Büyü yaptı amına koyayım.
it very casually.
And he's dropped it, Pickford and Maguire.
Oh. Yine Maguire.
Did, did Harry Maguire get kicked? I mean, Harry Maguire, Harry Maguire gets cleaned out for the
Tamam beyler yeter ya, şu beş bir spamını durduralım.
Goalkeeper by Carvajal. Oh, he's made the mess. Oh, it's a terrible.
Ama Kurt abi bile hata yapıyor ya.
It's a terrible error by Thibaut Courtois.
პასი დასწრებაზე ვინ ითამაშებს უკეთ ახვლედიანი და ძალიან მიუახლოვდა სამტრედია კვლავ გამარჯვებას.
Kırmızı.
ორი ბურთით გავიდა კვლავ გუნდი წინ.
Kırmızı abi.
დილამ.
Anasının amı. Ya pinball amına koyayım.
Zlatan beat Mona Lisa in a staring contest.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok boş topçuyla çok boş topçu izledim de bunların başında galiba Antony var ya.
Harbi mi?
Ha. Yani-
Ya çok iyiydi de sıçtı ya.
Yani z- fakir tetesi. Ha şey zengin tetesi.
Evet evet.
Anladın mı? Galatasaray'da tete, Manchester United'da şey.
Antony.
Antony. Ajax'ta çok iyiydi de. Sonra patır patır sıçtı.
Right foot. Whoa! And Chicharito.
Beşiktaşlılar da sekiz yazsın. Çok ayıp.
Bu harbiden çok ayıp.
Gerçekten ayıptı.
<laughs> İyiydi ama <laughs> ayıptı yani. Ayıp etti. <laughs> Oğlum yazıyorlar.
Tamam lan.
Chicharito.
The finalist.
<laughs> Orospu evlatları yazmayın diye.
So six quarter-finalists two thousand ten. Catastrophic.
Insigne, pallone dentro. E con le mani Romagnoli, Callejon fa quattro a due.
Oha! Oha. Elle çıkarmışlar. Penaltı bu arada.
Not too close, eh? Many
Ha? Güzel videoydu bu arada.
Eğlenceliydi ya.
Ya güldük yani en azından. En iyi on numara ve forvet arkaları mı?